Değerli arkadaşlarım, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Ben Yılmaz Çelik, Kayseri Develi, Gümüşören Köyü'nden hepinize saygılar, selamlar. Değerli dostlarım, baharın gelmesi, havaların ısınması, cemrelerin düşmesiyle beraber tabiat yavaş yavaş uyanmaya başladı. Etrafımız yavaş yavaş yeşermeye başladı. Biz de ilk yeşeren yabani otlardan birisi olan su teresi toplamaya gideceğiz. Değerli arkadaşlarım, su teresi toplamaya Selçuk abimle beraber gideceğiz. Sizler için su teresiyle alakalı kısa bir bilgilendirme videosu hazırladım. Sizler bu videoyu izlerken biz de Selçuk abimle beraber su teresi toplayacağımız yere varmış oluruz. Değerli arkadaşlarım, su teresi Anadolu'da birçok farklı isimde bilinmektedir. O yüzden karışıklığa sebebiyet vermemek için araştırma yapmak isteyecek olan arkadaşlarımız için videonun alt kısmına su teresinin bilimsel adını yani latincesini ekleyeceğim. Bilimsel adıyla araştırma yaparsanız çok daha sağlıklı bilgilere ulaşırsınız. Su teresi turpgiller familyasına mensup tek yıllık bir bitkidir. Su teresinin ana vatanı Avrupa ve Asya'dır. Anadolu'nun birçok bölgesinde de su teresi yetişmektedir arkadaşlar. Tadı hafif mayahoş ve acımtırak bir tattadır arkadaşlar. Bahçe teresiyle lezzeti birbirine yakındır ama su teresinin aromatik yoğunluğu çok daha yüksektir arkadaşlar. Gerek Osmanlı döneminde gerek Bizans ve Roma döneminde su teresi birçok hastalığın tedavisinde tedavi edici bir ot olarak kullanılmıştır. Su teresi bol miktarda vitamin ve mineral deposudur arkadaşlar. Aynı zamanda antioksidan özelliği bulunmaktadır. 1 kilo su teresindeki demir miktarı 1 kilo ıspanaktaki demir miktarının yaklaşık 2 katı kadardır. Selçuk abi kolay gelsin.
Sağ ol Yılmaz.
Ne yapıyoruz şimdi biz böyle bataklığın içinde?
Bir tere salatası yiyecek diye çamurda cebelleşiyor.
Mevki nere bura şimdi?
Yağdının önü.
Yağdının önü değil mi? Bu derede karasu diyoruz biz. Selçuk abimle su teresi topluyoruz.
Bak bizim şu su teresi bak. Biraz daha büyümesi gerekiyor da.
Bu taptaze değil mi şu anda?
He. Ya bir 15-20 gün sonra gelirik gene. Bunu bir ön yeme yapalım, özledik.
Evet. Şöyle bir nasıl kestiğini de göster bize.
Şöyle sallıyor.
Evet.
Şöyle temiz suda da şöyle çalkaladın mı şeysi gider.
Bir de evde yıkanır, temizlenir.
Birkaç sefer. Bu çok da bekledi mi? Böcüklenir değil mi? Böcük tutar buna biraz zamanı geçince.
Bilmiyorum onu da. Ha şeyde büyüdükten sonra mı? He canım.
Büyüdükten sonra.
Tohumlanır zaten, lezzeti de kaçar, kartalır.
Şimdi bu taze zamanı.
He.
Biz taze zamanına denk geldik.
Bir sabredemedik, biraz 5-10 gün diye dursaydık iyiydi de.
Ben bu tereyle alakalı biraz araştırdım da onu paylaşırım izleyenlerle. Çok faydalı olduğuyla alakalı. Eskiden beri biz toplarız değil mi buradan bu mevkide?
Yıllardır he canım, oldu bitti toplarız.
Şimdi
Limonla güzel, biraz da içine yumurta kaynadım. Doğran.
<laughs> evet.
Hafif de zeytinyağı süper olur.
Evet, öğlen menüde bu var o zaman.
2 gün yerik bunu.
2 gün yufka ekmekle.
Ha.
İyi abim, afiyet olsun. Hadi sen şöyle keserken göstereyim. Benim de şurada kova var da ben biraz bu işin acemisi gibiyim sanki ya.
Bak hacın, bak bak şöyle. Alt cillerini de şöyle doğra.
Evet.
Biraz ya uzun olursa bu kadar şey olmaz da.
Biz erken geldik değil mi şu anda?
Tabii öğün yiyelim. Bundan bir hafta gider ya. Ondan sonra yok, çok soğuğuna vurmamış.
Ama soğuk vurmamış. Güzel gene Selçuk abi.
Ya taptaze.
Şöyle bir tane göstereyim ben izleyenlere. Şu su teresi arkadaşlar.
Genelde bataklık bölgelerde olur ya.
Evet.
Baksana şimdi zaten suyun derinliği şu kadar, bizim gömüldüğümüz mesafeye bak.
Evet. Çok batıyor ya şu anda. Ama ırmakta olmuyor Selçuk abi. Kara suda oluyor genelde. Su kaynağa yakın olduğu için mi acaba?
Kaynağa yakın, bir de burada bataklık duruyor ya, yavaş akıyor.
Durgun aktığı için demek ki.
Bak tabana baksana, bak, suyun derinliği şu kadar, bizim battığımız ne kadar?
Çökmeyek de içine. Görenler deli demesin Selçuk abi bize.
Yok canım, niye desin? Lezzetini bilen bilir bunu.
Genelde bizim bu civar köyler biliyor herhalde değil mi?
Şeyde de gurbet tarafında yapıyorlar.
Öyle mi? Bunu pazarda da satıyorlar biliyor musun Selçuk abi? Geçim kaynağı, demeti, maydanoz demeti gibi 5 liradan satıyorlar. Ben araştırdım.
Vallahi onu bilmiyorum ya.
Ticaretini de yapıyorlar bunu.
İşte bu belirli bir sezonda oluyor, iyi olur aslında, bir şey boş, boş adama iyi olur ya.
Bu yazın olmuyor ama değil mi? Yazın tohuma kaçıyor.
Yazın oluyor da bayağı bir kartalmış oluyor, o da lezzetine gitmiş oluyor ya.
Tadı da güzel, lezzeti de güzel olmuyor. Evet.
Tohumlanmış oluyor iyice.
Evet.
Bundan 10 gün sonra daha gelirsek daha da güzel olur.
İnşallah gene geliriz. Gene çekerim ben. Torbamıza Selçuk abim dolduruyor. Şöyle yerimizi de gösterelim.
Sen doldurdun. Şimdi burası size yeter. Bundan sonraki komşular için mi Selçuk abi, isteyenler için?
Aha, fazlası sipariş çok.
Senin de müşteri çok oluyor ya isteyenin.
Ha, gel, buraya geldiğimi bilen siparişi veriyor.
Müşteri diyor da şimdi gerçekten müşteri zannediyor izleyenler. <laughs>
Beleş müşteri bunlar.
Beleş de.
<laughs>
<laughs> Beleş müşteri.
Çok güzel, tertemiz bak. Bir yerde varmış bir tane.
Evet, güzel ya. Geçen sene geldik de biz bulamadıydık böyle.
Geçen sene soğuk almıştır muhakkak.
Soğuk almış. Soğuk. Hı.
Bu sene soğuk yok da biraz daha erken gelmiş.
Evet.
Tam daha olgunlaşmamış. Da lezzeti güzel olur ya.
Tazesi turfanda. Evet, çok güzel.
Şuna baksana ya, çiçek gibi.
Evet. Şimdi ben de kestiğim yere gideceğim de 2 metreye gitmek o kadar zor <laughs> geliyor ki şu anda. <laughs> Kömüle kömüle çamura. Dur daha çekerim.
Birini çıkartacağım, birini...
Vallahi öyle.
Ulan bayağı olmuş benimki.
He, sen bayağı kestin ya.
Hadi sana dedi.
Giderim ben, keserim ya. Benim çok bir vereceğim yok zaten Selçuk abi.
Hı?
Çok bir vereceğim kişi yok benim zaten.
Bugün zaten biz de fazla veremek. Bir iki kişi anca veririz de.
He he.
Yani eder burada.
Geçen sene de aynı böyle rüzgarlı bir günde geldiydik. Hatta sen orada balya makinesiyle uğraşıyordun. Biz burayla gelirken gel sen de gidek dedik de işim var dediydin.
Ben biliyorum olmayacak ondan.
<laughs> Selçuk abi evdeki iş yükünü azaltıyor şimdi değil mi?
Hem içindeki böcek möcek şu tohumu muhumu çıkıyor.
Ve burada bir yıkıyoruz değil mi derede?
Aha, kabasını alıyor, şey oluyor.
Hı. Derede birkaç sefer daha temiz suyla yıkanacak değil mi?
Aha. Hem içinde tertemiz oluyor, şu tohumu da var bunun, tohumu nerede çıkıyor?
Bazen böcek tutuyor değil mi buna Selçuk abi?
Kabasını alakaya böcekler oluyor, su böcekleri. Nasıl tertemiz oluyor.
Şimdi bazı izleyenler der ki ya o ot yenir mi falan der de.
Lezzetini bilen doğal, kendiliğinden olan.
<laughs> Doğa.
Açacak bunlar.
Şöyle deremizi de gösterelim de. Suyumuz da temiz yani öyle.
Kaynak suyu buraya.
Kaynak suyu.
İleride gözler var kaynaklar.
Aslında oralara da bir gidebilsek.
Oralar tehlikeli.
Tehlikeli değil mi?
Oraya gavur öldürün diyorlar.
<laughs> Gavur öldüren mi?
He he.
Bizim korkmamıza <laughs> gerek yok o zaman Selçuk abi.
Hiç yok ne derse. Bak pırıl pırıl oluyor.
Evet. Biz normal gününden bir 10-15 gün önce gelmişiz değil mi?
He he.
Daha taze.
Bu ön dayanamadığımızdan erken geldik.
Normalde biraz daha
Tadımlık alak.
büyüse daha güzel olur. Heh. Selçuk abi teresini yıkadı. Kurtuldu. O bizden profesyonel. Şöyle göstereyim. Heh. Şurada suya batırıyoruz. Heh. Şu bizim teremiz arkadaşlar. Normalde böyle tek tek toplamıyoruz değil mi Selçuk abi?
Yok yok, öyle tutup altından biçiyorduk da kısa olduğu için öyle yaptık.
Yani daha büyümemiş. Dediğim gibi bir 10-15 günü daha var bunun.
Ya saat
Daha taze. Selçuk abi kepçeden şey aldın mı? Balyamatikten dönüşler aldın mı?
dönüşler çok aldık da yapmayan çok da şey yapmıyor ya.
Şey mi, beleş mi yaptı? <laughs>
Yok. Geri ölçülerini alanlar var işte.
Ha, ölçüleri veriyorsun değil mi?
Bakıyorlar, ölçüler yapacaklar.
Bayağı izleyen olmuş onu ya. 1.200.000'de en son baktığımda. Vallahi böyle topladık. Şimdi gidiyoruz.
Çeşit yapıyor.
Çeşit, evet, çeşit yapan çok da seninki öne takılıyor ya.
Aslında bir geliştirmek çok işi var da vakit yok.
Ona vakit. Evet, şöyle terelerimizi topladık. Selçuk abimin topladığını da bakayım. O tabi bizden tecrübeli, yaşı da büyük. Adam topladı bak.
Bunu doldururduk da taze diyelim. Mahalleye hep dağıtırdık da.
Heh.
Ancak kendimize yetecek kadar alabildik.
İyi, teşekkür ettim Selçuk abi.
Şimdi rast gelsin.
Hadi, var mı bir diyeceğim?
Yok. Herkese selam.
Oldu, hadi görüşürük.